Muharrem İnce yıllar sonra baba ocağına yani C H P'ye geri döndü ama bu sadece siyasi bir dönüş değil. İnce'nin sözleri oldukça netti. Ben bugün bir kibirle ya da kişisel bir hesapla gelmedim. Sayın Özgür Özel'in içten davetiyle geldim dedi ve ekledi.
Ben bugün buraya kişisel bir hesapla da gelmedim. Ben bugün buraya Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in samimi, içten bir davetiyle geldim. Ayrılıklar bazen kırgınlıktan olur, bazen de umudu başka yollarla aramakla olur. Benim bugün buraya gelişim bir geri dönüş değildir. Benim bugün buraya gelişim bir kucaklaşmadır, bir sarılmadır, bir hasret gidermedir. Atatürk ilkeleri dedik, demokrasi dedik, hukukun üstünlüğü dedik, eğitim dedik, bilim dedik, akıl dedik. Hep aynı şeyleri söyledik. Ve ayrı düştüğümüz günlerde de bir çift mavi gözün ışığından, Atatürk ilkelerinden hiç vazgeçmedik. Bugün burada aranızda eğilmeyen başınız olmak için buradayım. Susmayan diliniz olmak için buradayım. Bükülmeyen bileğiniz olmak için buradayım. Ve hepinize diyorum ki kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel de aynı duyguyu şu sözlerle paylaştı. Burası baba evidir. Bu evin kapıları vatanını, milletini seven, Gazi Mustafa Kemal'e saygı duyan herkese açıktır ve ardından şunları ekledi.
Şimdi normalde Muharrem İnce'ye rozet takmam lazım. Ama dedim ki ben Muharrem İnce'ye rozet takamam. Çünkü onun rozeti alnına takılı zaten doğduğundan beri.
otuz bir Mart'ta baba evinin kapılarını ardına kadar açtık. Bu çağrıya kulak verenlerle birlikte kırk yedi yıl sonra Türkiye'nin birinci partisi olduk ve bu gurur hepimizin. Peki bu tablo ne anlama geliyor? Muharrem İnce'nin C H P'ye dönüşü sadece siyasi bir tercih değil. Bu yolları ayrılmış dostların kırgınlıkların ardından yeniden aynı hedefte buluşmasıdır. Baba ocağı benzetmesi ise siyasetteki aidiyet duygusunu ve ortak değerlerin ne kadar güçlü olduğunu da gösteriyor. İnce'nin kucaklaşma vurgusu kişisel hırsların değil, ortak ideallerin öne çıktığını da gösteriyor. Özgür Özel'in sözleri ise C H P'yi sadece bir parti değil, ortak bir vicdan, ortak bir çatı olarak tanımlıyor. Bu buluşma sadece bireysel bir barış değil, Türkiye'de muhalefetin birlikte yürüme isteğinin de güçlü bir işaretidir.
Ve otuz bir Mart'taki tarihi başarıdan sonra bu tür birleşmeler sadece C H P'nin değil, Türkiye'nin demokrasi umudunun da büyümesi demek. Son mesaj çok net. Siyasi hesaplaşmalar değil, memleket için kucaklaşmalar zamanı dendi.